أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثر.
النهار وكل في فلك يسبحون. صدق الله العظيم.
Basiretiyle, izanıyla birlikte tüm milletin fertleriyle beraber istihdam ordusu, milli ordu ve maneviyat ordusu olarak ifade edebiliriz. O akşam okunan selalarla birlikte.
Ne hissedebiliriz ki? Üzgünüz yani. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor.
Hissedebilirim ki acı artıyor, eksilmiyor. Bir şey demiyorum. Yavrum gelmez mi? Saniye unutuyor musun?
Size hayırlı sağlıklı sağlıklı.